Kaybettim kendimi onun gözlerinde. Yarım kaldı kalbim, sustu sözlerimde. Geceler anlattı içimdeki fırtınayı. Ben susarken gömdüm bütün isyanımı. Yokluğunda büyüdüm, bak olgunlaştım. Düştüğüm her yerden kendiyle kalktım. Korkusuzca sevdim, herkese inat. Bu kalpte iz bıraktı en derin yara. Kader masaya koydu beni tek başıma. Ben hikayemi yazdım onun bakışına. Sesimi duymadı, belki duymak istemedi. Unutursun dediler ama kalbim direndi. Gözlerimde bir yangın, içimde bir gece. Her düşünce ona çıkıyor gizlice. Aşk dedikleri şey bir ihtimalse eğer, ben o ihtimali bile ondan öğrenir severim tekrar. Bir gün döner mi sanmam, kader ağır. Ben hep ona yazdım, kalemim yorgun bir şair. Bu dünya vermedi onu bana nasip. Belki başka bir hayatta bulur beni kısmet. Kalbimde tahtı var, çıkmıyor yerinden. Bir ben biliyorum, bir de Allah derinden. Dünya bizi ayırsa da zorla inadına, öbür tarafta kavuşuruz belki yarına. Ve şimdi söylüyorum yüksek sesle, kim duyarsa duysun, seveceğim seni ömür boyunca. Kaybettim sandım ama kalbimden çıkmadı. Her adımım ona, bu yol hiç yıkılmadı. Yokluğu vurdu beni, nefesim daraldı ama aşkım ayakta kaldı. Kalemim yaralandı. Bu dünya vermese de onu bana nasip. Kader başka yazsa da hep aynı taktik. Yarım kalmış hikayemizin tek bir doğrusu var. Biz ayrıldık ama kalbimiz hiç ayrılmadı Amara. Yarım kalmış hikayemizin tek bir doğrusu var. Biz ayrıldık ama kalbimiz hiç ayrılmadı Amara.